yüz beşinci mektup. Bu mektup Hakîm Abdülkâdir'e yazılmıştır. Hasta iyi olmadıkça gıdanın ona faide vermeyeceği bildirilmektedir. Tabipler diyor ki hasta perhiz yapmalıdır. İyi olmadan önce ona gıda iyi gelmez. Yağlı kuş eti bile böyledir. Hatta hastalığını arttırır. Farisi Mısra tercümesi. Hastanın yediği hastalığı arttırır. Bunun için önce hastayı iyi etmeyi düşünmek lazımdır. Bundan sonra uygun gıda vererek eski kuvvetli haline kavuşturulması düşünülür. Bunun gibi kalplerinde hastalık vardır mealindeki ayet-i kerimede bildirilen kalp hastalığına yakalanmış olanların hiçbir ibadeti ve taati faide vermez. Belki zarar verir. Çok Kur'an-ı Kerim okuyanlar vardır ki Kur'an-ı Kerim bunlara lanet eder. Hadis-i şerifi meşhurdur. Çok oruç tutanlar vardır ki onun oruçtan kazancı yalnız açlık ve susuzluktur. Hadisi şerifi de sahihtir. Kalp hastalıklarının mütehassısları olan tasavvuf büyükleri de önce hastalığın giderilmesi için yapılacak şeyleri emir buyururlar. Kalbin hastalığı Hak Teâlâ'dan başkasına tutulması, bağlanmasıdır. Belki kendisine bağlanmasıdır. Çünkü herkes her şeyi kendi için ister. Çocuğunu sevmesi kendini sevdiği içindir. Malı, mevkiyi, rütbeyi hep kendi için ister. Onun mabudu, tapındığı şey kendi nefsidir. Nefsinin istekleri arkasında koşmaktadır. Kalp bu bağlılıklardan kurtulmadıkça insanın kurtulması çok güç olur. Bundan anlaşılıyor ki aklı başında olan ilim adamları ve kalbi uyanık olan fen adamları her şeyden önce bu hastalığın giderilmesini düşünmelidirler. Farisi Mısra tercümesi. İçeride kimse varsa bir söz yetişir.